Osmanlı İmparatorluğu denince akla gelen ilk isimlerden biri, şüphesiz Orhan Gazi'dir. Babası Osman Gazi'nin izinden giden Orhan Gazi, bin iki yüz seksen bir yılında dünyaya gelmiştir. Osman Gazi oğlu Orhan Gazi, Osmanlı Devleti'nin kilidini açan cesur, dürüst ve adalet sahibi olarak bilinir. Osman Gazi vefat ettikten sonra, bin üç yüz yirmi altıda beylik vazifesini devraldı. Orhan Gazi, Osman Gazi vefat ettikten sonra birçok zafere ve başarıya ulaşmıştır. Bu başarılar Osmanlı Devleti'nin devrini başlatmış olup yedi cihana, Osmanlı Devleti'nin adını, şöhretini ve gücünü göstermiştir. Babası Osman Bey'in hayalini kurduğu Bursa'yı kuşatmış ve Bursa'yı ele geçirerek Osmanlı Devleti'nin kilidini açmıştır. Bursa'yı Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti olarak belirlemiştir. Bu karar Osmanlı Devleti'ni ileriye taşımış olup daha büyük zaferlere yol açmıştır. İlk kez divan teşkilatının kurulması, ilk vezir atamasının yapılması, ilk düzenli ordunun kurulması ve ilk medresenin açılması gibi bir takım gelişmeler Orhan Gazi'nin döneminde gerçekleşmiştir. Orhan Gazi zamanında bu gelişmelerden yanı sıra bin üç yüz yirmi altıdan bin üç yüz altmış iki yılları arasında askeri, siyasi, ya mali ve idari açıdan birçok gelişme yaşanmıştır. Bu gelişmeler Osmanlı Devleti'nin devrini başlatarak Bizans ve diğer devletlerin gözünde yenilmez ve korkusuz bir devlet olmuştur. Aynı zamanda Orhan Bey, Bursa'nın yakınlardaki tüm kasabaları ve kaleleri de ele geçirerek, Bizans'a geçit vermeyerek, Bizans'ın geri çekilmesine zorlamıştır. Orhan Bey'in stratejik zekası, tüm düşmanlarının gözünü korkutmuş ve Osmanlı resmen bulaşılmayacak bir devlet haline gelmiştir. Aynı zamanda Orhan Gazi'nin bu stratejik zekası, Osmanlı Devleti'ni yeni zaferlere taşıdı. Ayrıca Orhan Gazi, İznik, İzmit, Mudanya, Yenişehir gibi birçok şehir fethederek Osmanlı topraklarını büyütmeyi başarmıştır. Bu zaferler Orhan Gazi'nin namını ve devletinin şanını her kıtaya salmıştır. Orhan Gazi'nin yaptığı tüm seferler ve başarılar Osmanlı İmparatorluğu'nu zirveye taşımada büyük rol oynadı. Zekası, cömertliği ve cesur oluşundan tutun, adalet sahibi olmasına kadar her şeyiyle önemli bir kişiliği vardı. Böylece Orhan Gazi Osmanlı'nın kilidini açarak koskoca imparatorluğun temellerini atmıştır. Orhan Gazi'nin unvanını, zaferlerini ve başarılarını, stratejik zekasını şöyle uzunca tekrardan anlatacak olursak daha iyi olur. Siz de o sırada videoyu beğenmeyi unutmayın. Osmanoğlu Orhan Gazi bu mirası devraldığında, henüz küçük bir beylik olan Osmanlı'nın önünde zorlu bir yol vardı. Ancak Orhan Gazi babasının azmini ve vizyonunu miras almıştı. Onun döneminde Osmanlı Beyliği sadece sınırlarını genişletmekle kalmayacak, Aynı zamanda sağlam temeller üzerine oturtulmuş bir devlet yapısına da kavuşacaktı. Babasının fetih politikalarını sürdürerek Osmanlı topraklarını genişletti. Savaş meydanlarındaki cesareti ve askeri dehasıyla kısa sürede ün kazandı. Ancak Orhan Gazi'yi sadece bir savaşçı olarak görmek büyük bir eksiklik olur. Orhan Gazi, aynı zamanda adil bir yöneticiydi. Fethettiği topraklardaki halka hoşgörüyle yaklaştı. Osmanlı Devleti'nin çok kültürlü ve çok dinli yapısının temelleri de bu dönemde atılmış oldu. Orhan Gazi dönemi, Osmanlı Beyliği'nin hızla büyüdüğü ve güçlendiği bir dönemdir. Bu dönemde yapılan fetihler, Osmanlı'nın Anadolu'daki hakimiyet alanını genişletmesinde büyük rol oynamıştır. Orhan Gazi, komşu Türk beylikleriyle olan ilişkilerinde akılcı bir politika izlemiş. Gerektiğinde ittifaklar kurmuş, gerektiğinde ise gücünü kullanmaktan çekinmemiştir. Orhan Gazi'nin ilk önemli fethi, bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa yakınlarındaki Bilecik'in ele geçirilmesiyle başlamıştır. Bu fetih, Osmanlı Beyliği'ne hem stratejik bir konum hem de zengin tarım arazileri kazandırmıştır. Orhan Gazi, bu fetihten sonra durmamış, Bizans İmparatorluğu'nun zayıflığından faydalanarak topraklarını genişletmeye devam etmiştir. Orhan Gazi'nin en önemli fetihlerinden biri de İznik'in ele geçirilmesidir. bin üç yüz otuz bir yılında gerçekleşen bu fetih, Osmanlı Beyliği'ne büyük bir prestij kazandırmış ve Bizans İmparatorluğu'nu ciddi anlamda endişelendirmiştir. Bursa, o dönemde önemli bir ticaret merkeziydi ve Bizans İmparatorluğu'nun Anadolu'daki en önemli şehirlerinden biriydi. Bursa'nın fethi, Osmanlı tarihinde bir dönüm noktası olmuştur. Bursa'nın fethi, Osmanlı Beyliği için sadece askeri bir başarı değil, aynı zamanda siyasi ve kültürel bir dönüm noktasıydı. Şehir, Orhan Gazi tarafından beyliğin yeni başkenti ilan edildi. Bursa, stratejik konumu, verimli toprakları ve gelişmiş ekonomisiyle Osmanlılara yeni olanaklar sunuyordu. Şehir, kısa sürede Osmanlıların idari, ticari ve kültürel merkezi haline geldi. Orhan Gazi, Bursa'nın imarına büyük önem verdi. Camiler, medreseler, hamamlar, kervansaraylar ve köprüler inşa edilerek şehrin çehresi değişti. Bursa'nın fethi ve başkent yapılması, Osmanlıların Anadolu'daki varlığını pekiştirdi. Bursa'nın fethi, Orhan Gazi'nin en büyük başarılarından biri olarak kabul edilir. Orhan Gazi, sadece fetihlere odaklanmakla kalmamış, aynı zamanda güçlü bir devlet yapısı oluşturmak için de önemli adımlar atmıştır.
Bu dönemde, Osmanlı Beyliği'nin yönetim sistemi daha da geliştirilmiş ve kurumsallaşma yolunda önemli adımlar atılmıştır. Orhan Gazi, Bizans'ın askeri ve idari sistemlerini yakından incelemiş ve bunlardan ilham almıştır. Yeniçeri Ocağı'nın temelleri bu dönemde atılmıştır. Devşirme sistemi ile Hristiyan ailelerin çocukları eğitilerek devlete asker ve yönetici olarak hizmet etmeleri sağlanmıştır. Bu sistem, Osmanlı ordusuna büyük bir güç katmış ve imparatorluğun yüzyıllarca ayakta kalmasında önemli rol oynamıştır. Orhan Gazi döneminde mali yapının düzenlenmesi ve adalet sisteminin geliştirilmesi de öncelikli konular arasında yer almıştır. Orhan Gazi'nin attığı bu temeller, Osmanlı İmparatorluğu'nun sonraki yüzyıllarda da devam edecek olan güçlü ve merkezi bir yönetim sistemine sahip olmasını sağlamıştır. Orhan Gazi, sadece fetihlerle ve devletin kurumsallaşmasıyla ilgilenmemiş, aynı zamanda halkının refahını artırmak için de önemli adımlar atmıştır. Onun döneminde, mimariye ve sanata verilen önem artmış, birçok cami, medrese, köprü ve kervansaray inşa edilmiştir. Orhan Gazi, adaletli bir yönetim anlayışına sahipti. Halkının sorunlarıyla yakından ilgilenir, onların şikayetlerini dinler ve sorunlarına çözüm bulmaya çalışırdı. Halk arasında dolaşarak onların halini hatırını sorardı. Onun döneminde Osmanlı toplumu huzur ve refah içinde yaşamıştır. Orhan Gazi, bin üç yüz altmış iki yılındaki ölümüne kadar yaklaşık otuz altı yıl boyunca Osmanlı Beyliği'ni yönetti. Onun saltanatı, Osmanlı tarihinin en önemli dönüm noktalarından birini temsil eder. Orhan Gazi, babası Osman Gazi'nin küçük bir uç beyliği olarak kurduğu devleti, güçlü bir imparatorluğun temellerini atan bir beyliğe dönüştürdü. Yeniçeri Ocağı'nın kurulması, devşirme sisteminin uygulanması, adalet sisteminin geliştirilmesi ve mimariye verilen önem, onun bu alandaki başarılarını gösterir. Onun döneminde atılan adımlar, Osmanlıların sonraki yüzyıllarda Balkanlara, Orta Doğu'ya ve Kuzey Afrika'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyada hakimiyet kurmalarını sağlayacak temel etkenler olmuştur.